Hayat Ağacı'ndan herkese merhaba. Sevgili dostlar, siz de zaman zaman hiçbir şey yapmak istemediğiniz ama hiçbir şey yapmayınca da kendinizi huzursuz hissettiğiniz o tuhaf tatminsizlik haline düşüyor musunuz? İçinizden hiçbir şey yapmak gelmiyor ama yapmayınca da huzursuz oluyorsunuz. Kahve içiyorsunuz, yetmiyor. Film izlerken yarıda bırakıyorsunuz. Arkadaşlarınızla dışarı çıkıyorsunuz ama eve döndüğünüzde daha da yorgun hissediyorsunuz. Sanki hayatın tadı kaçmış gibi. Bir zamanlar zevk aldığınız şeyler artık sizi heyecanlandırmıyor. İçinizde bir boşluk var ama neyle dolması gerektiğini bilmiyorsunuz. Günler birbirine benziyor, zaman akıyor ama siz yerinizde sayıyormuşsunuz gibi. Bazı günler yataktan kalkıyorsunuz ama ne yapacağınızı, neye tutunacağınızı bilemiyorsunuz. Oysa eskiden sıradan anlar bile anlam doluydu, değil mi? Bir sabah güneşi, bir çocuğun kahkahası, yoldan geçerken kulağına çalınan eski bir şarkı. Şimdi hepsi sessizleşti. Ya da belki bizler iç sesimizi duyamayacak kadar gürültülü bir hale geldik. İçeriden değil, hep dışarıdan besleniyoruz ve hayatımızın her saniyesi dolu. Ve bu yüzden neye doyduğumuzu, neyi özlediğimizi, ruhumuzu neyin teskin edeceğini bile ayırt edemiyoruz. İçimizde sürekli bir eksiklik hissi var ama adı yok. Bir boşluk var ama nereden kaynaklandığını bilmiyoruz. Günler geçiyor, meşgulüz, çevremiz kalabalık ama içimiz bir ölüm sessizliği yaşıyor. İşte bu noktada insan kendi kendine sormaya başlıyor. Bu normal bir durum mu? Ben mi sorumluyum yoksa herkes mi böyle yaşıyor? Depresyona girdiğinizi düşünüyorsunuz. Sabahları kalkmakta zorlanıyorsunuz. Keyif aldığınız şeyler artık sizi heyecanlandırmıyor. Bir yorgunluk, bir anlamsızlık hali çörekleniyor üstünüze. Ama bu her zaman bir depresyon değil sevgili dostlar. Aslında daha da sinsi bir şeyle karşı karşıyayız. Dopamin bağımlılığı. Evet, bu tam anlamıyla bir bağımlılık. Bağımlılık derken dopamini de şeytanlaştırmak istemiyorum tabii. Çünkü dopamin aslında kötü bir şey değil. Onu beynin aferin butonu gibi düşünebilirsiniz. Öyle çalışıyor çünkü. Bir şey başarırsınız, dopamin. Güzel bir yemek yersiniz, dopamin. Birisi size güzel bir mesaj atar, hop dopamin. Beyin zamanında bunu almış, kabullenmiş. Bu madde işe yarıyor demiş. Bana motivasyon sağlıyor. Fakat bizler beynimiz için hayati derecede önemli olan bu mekanizmayı ne hale getirmişiz?
Dopamini küçük zaferler için kullanmak yerine onu saniyelik hazlara mahkum etmişiz. Sabır gerektiren her şeyi ikinci plana atmışız. Kitap sayfaları yerine hızlı videolarla, derin sohbetler yerine emojilerle, sosyal medya beğenileriyle tatmin olmaya çalışmışız. Yani insanı ileri taşıyan bir yakıt olan dopamini almışız, bizi yerimizde saydıran ama sürekli meşgulmüşüz gibi hissettiren bir oyuncağa çevirmişiz. İşte bu yüzden kitap okuyamıyoruz. Bir sohbeti sonuna kadar dinlemekte zorlanıyoruz. İzlediğimiz hiçbir şey yeterince iyi gelmiyor. Çünkü dopamin çıtasını ne yaptık? Biz aldık, Everest'in doruklarına çıkardık. Şimdi sıradan bir dağ bile bize küçücük bir tepe gibi görünüyor. Oysa bir zamanlar o tepeye çıkmak bile güzeldi, değil mi? Küçük şeyler bile anlamlıydı. Sade anlar değerliydi. Mutluluk büyük dalgalarla değil, küçük kıpırtılarla gelen bir şeydi. Yani eskiden mutluluğun kıymeti vardı. Bir yaz sabahına uyanmak bile yetebiliyordu. Şimdi uyanır uyanmaz ne yapıyoruz? Elimiz telefona gidiyor. Gözümüzü bile açmadan ekranı kaydırmaya başlıyoruz. Bildirim yoksa bile uygulamalara bakıyoruz. Sosyal medyada neler olmuş, kim ne paylaşmış, kim neye yorum yapmış. Sanki gündemi kaçırırsak hayatı da kaçıracakmışız gibi. Aslında ne aradığımızı da bilmiyoruz. Bir iyi hissetme anı belki, küçük bir kriz, belki başkasının hayatında yaşanan bir dram, birinin tatil fotoğrafı, bir başkasının ayrılık hikayesi, sabah kahvesine iliştirilmiş bir poz. Ama tüm bunlara bakarken aslında kendi hayatımızdan uzaklaşıyoruz. Bir başkasının sabahını izlerken kendi sabahımızı kaçırıyoruz. Kendi hayatımızı hissetmemek için başkalarının hayatını izler hale geldik. Ve galiba artık şunu kabullenmiş gibiyiz. Başkalarının hayatını izlemek, kendi hayatımızı yaşamaktan daha kolay. Bu yüzden son zamanlarda dopamin detoksu diye bir kavram ortaya çıktı. Yani kendini her şeyden soyutla, dış uyaranları kes, beyin kendini resetlesin şeklinde özetlenebilecek bir fikir bu. Aslında güzel bir uygulama ama bunu gerçekten kaç kişi uygulayabilir ki? Çünkü dopaminin en güçlü hali artık cebimizde duruyor. Sadece birkaç saniyelik bir kaydırma hareketiyle önümüze 50 tane yeni içerik getirecek bir cihazdan bahsediyoruz. Bu savaşta galip gelmek gerçekten çok zor. Bir de şu var, bu sürekli uyarılmışlık hali bizi sadece tatminsiz değil aynı zamanda sıkıcı da yapıyor.
Eskiden sohbetler uzar uzar bir yerlere giderdi. Sohbet etmek keyifli bir şeydi. Şimdi insanlar birbirine dizi öner, enteresan bir video öner diye yaklaşıyor. Çünkü artık kimsenin kendi gündemi yok. Herkes başkasının gündemini izliyor. Ama şunu bilmelisiniz sevgili dostlar, aslında zevk alma duyusu kaybolmadı. Sadece fazlasıyla uyarıldığımız için gerçek hazları algılayamıyoruz. Bir yemeğin gerçek tadını almak için aç olmak gerekir, değil mi? İşte bizde artık o açlık kalmadı. Çünkü beynimiz her an her şeyden tat alabileceğini sanıyor. Düşünsenize, köyde yaşayan biri için İstanbul'a gitmek büyük bir olaydır, değil mi? Günlerce hayalini kurar, valizini günler öncesinden hazırlar, sabırsızlıkla yola koyulacağı günü bekler. Vapurda simit yemek, Galata'da yürümek, tramvaya binmek hepsi ayrı ayrı heyecandır onun için. Ama her gün Taksim'de dolaşan biri için Beyoğlu bir süre sonra sıradanlaşır. Ne İstiklal Caddesi ilgisini çeker, ne ışıklı vitrinler, ne tramvay, ne de tarihi pasajlar. Alışmıştır çünkü. Fazlasına maruz kalan insan artık azla tatmin olmamaya başlıyor. İşte aynı durum dopamin için de geçerli. Dopamin patlamalarına alışınca sade anlar artık yetmez hale geliyor. Bir kahve içmek yetmiyor, bir arkadaşı görmek yetmiyor. Kitap okumak, yürüyüş yapmak, sahil kenarında oturmak hepsi sanki eksik kalıyor. Çünkü beynimiz sürekli daha fazlasını, daha hızlısını ve daha parlak olanını istiyor. Sade olanı küçümsüyor. Halbuki hayatın özü o sade anlarda saklı. Ama biz maalesef o sadeliği hissedemez bir hale geldik. Peki ne yapacağız? Elbette bunun reçetesini yazacak kişi ben değilim ama kendi deneyimimden yola çıkarak şunu söyleyebilirim. Dopamin detoksu bazen büyük kararlarla değil küçük adımlarla başlar. Sadece bir saat sessiz kalmak bile büyük bir fark yaratabilir. Mesela telefonu başka bir odada şarj edebilirsiniz. Ya da o telefonu elinize bile almadan bir kahveyi tadına vararak içebilirsiniz. Yürürken kulaklık takmayabilir, yaşadığınız kentin kaotik müziğine kulak verebilirsiniz. Bir sırada beklerken sosyal medyada gezmek yerine etrafı izleyebilirsiniz. Akşam yemeğini televizyonsuz, sessiz bir odada yiyebilirsiniz. Uyumadan önce ekrana bakmak yerine birkaç satır kitap okuyabilirsiniz. Gün içinde bir an durup nefesinizi gerçekten hissedebilir, fark edebilirsiniz. Bu liste uzar gider. Yani kendi kendinizle baş başa kalabilmek için benzer birçok şeyi yapabilirsiniz. Çünkü bazen beyin değil ruhumuz yoruluyor sevgili dostlar ve ruhumuzun iyileşmeye ihtiyacı var. Biliyorum bunu yapabilmek elbette kolay bir şey değil. Çünkü içinde bulunduğumuz bu sistem gerçekten de sade insana tam anlamıyla düşman. Yaşam koçları, kişisel gelişim kitapları ve videoları minimal yaşam pazarlıyor ama ekranlarımız maksimalist bir bombardıman halinde.
Odaklan diyorlar ama senin odaklanmaman için, dikkatini çalmak için adeta yarışıyorlar. Yine de inatla sade kalmak gerekiyor arkadaşlar. İnatla boş anlara sahip çıkmak gerekiyor. Peki sahip çıkmazsak ne olur? Bir gün biri çıkıp size kendini en son ne zaman gerçekten mutlu hissettin diye sorduğunda aklınızda sadece TikTok sesleri, bildirim titreşimleri ve hatırlamadığınız abuk sabuk videolar kalacak. Peki buna değer mi? Bence değmez. Gerçekten değmez. O yüzden kendinize ait sessiz alanlar yaratmalısınız. Boş kalmaktan korkmayın. Sıkılmak kötü bir şey değildir. Hatta bazen yaratıcı olmanın, kendine dönmenin ilk adımıdır. Bir günü plansız geçirmekten utanmayın. Bir akşam sadece balkonda oturmakla bile insan kendini toparlayabilir. Hayat öyle her saniyesi dolu dolu yaşanmak zorunda olan bir yarış değil arkadaşlar. Tekrar ediyorum, hayat öyle her saniyesi dolu dolu yaşanmak zorunda olan bir yarış değil. Ve unutmayın, zihniniz size ait, ruhunuz size ait ve vaktiniz size ait. Başkalarının gündemini izlemektense kendi gündeminizle meşgul olun. Bugünlük bu kadar sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.